Hazreti Fatıma annemiz vefatına yakın bir gün Allah Teala'nın arslanı Hazreti Ali radıyallahu an kerremallahu veche Hazreti Fatıma'nın yanına girer ve onu Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'i yıkarken görür. Yıkadıktan sonra da saçlarını tarar, elbiselerini yıkar ve hamur yoğurup bolca ekmek yapar. Ve bu süre zarfında Hazreti Ali radıyallahu an ile hiç konuşmaz. Bu duruma şaşıran Hazreti Ali Kerrem Allahu Ey Fatıma, sen de bugün daha önce hiç Görmediğim bir acayiplik var. Çocukları yıkadın, elbiselerini giydirdin ve çokça da ekmek yaptın. Ama benimle bir kelime dahi konuşmadın. Hazreti Fatıma şöyle cevap verir. Ey Ali, ben bir yere misafir gideceğim. Çocuklarım aç kalmasın diye de ekmek yaptım.'' Seninle konuşmama sebebim ayrılmak üzere oluşumdandır ve sonra da babası hakkında şu beyitler dilinden dökülür Sana olan şevkim arttığı zaman kabrini ziyaret ederim sana gelir ve ne halde olduğumu bilmen için ağlarım ey Sahra'nın sakini seni zikretmek ve anmak bana bütün musibetleri unutturdu toprak altında olduğun için bizlere görünmesen dahi sen mahzunun kalbinde görünürsün. Sonrasında Hazreti Ali misafirin yanından ne zaman döneceksin diye sorar. Hazreti Fatıma kıyamet gününe kadar dönüşüm yok der. Hazreti Ali bu ne biçim bir söz ya Fatıma vahiy kesildi sana bunu kim haber verdi der. Hazreti Fatıma Dün babam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi rüyamda gördüm ve bana kızım Fatıma süre epey uzadı. Şevkim arttı. Seni bekliyorum dedi. Hazreti Fatıma'dan bu sözleri duyan Hazreti Ali'nin dilinden şu şiir döküldü. İki Halil'in buluşması ayrılıktır. Ayrılıktan aşağı her şey kolaydır. Ahmet'ten sonra Fatıma'yı da kaybetmem Hiçbir dostluğun daimi olmadığına delildir Onları kaybettikten sonra Nasıl yaşar, nasıl uyurum Vallahi bu olmayacak bir şeydir Sonra Hazreti Fatıma Hazreti Hasan ile Hüseyin'i çağırır Hazreti Hasan'ı sağ uyluğuna Hazreti Hüseyin de sol uyluğuna oturtur Yüzlerine uzun uzun bakar ve ağlayarak şu mısraları dile getirir. Benden sonra elbiselerinizi kim yıkar? Saçlarınızı kim tarar ki? Keşke zor günlerinizde yanınızda olsam. Şehadetlerinize tanık olsam ve sizin için ağlasam der. Hazreti Fatıma'nın bu sözlerini duyan Hazreti Ali şöyle der. Ölüm zordur ama gariplerin, gençlerin ve yetimlerin ölümü daha zordur. Çünkü Hz. Fatıma Medine'de hem garip hem genç hem de yetimdi. Ey Fatıma senden bir isteğim var. Babam Resulullah'ı görürsen ona selamımı ilet ve onu çok özlediğimi söyle. Diğer isteğim ise eğer benden razı değilsen beni Resulullah'a şikayet etme. Çünkü ben fakirim ve senin kadrini bilemedim. Ve diğer isteğim ise beni kıyamet günü zebanilerin elinde görürsen bana şefaat et. Bunları duyan Hazreti Fatıma, Hazreti Ali'ye ya Ali benim de senden bazı isteklerim var der. Ölürsem beni sen kefenle ve sen göm. Eğer garip yetim ve genç görürsen benim gençliğimi ve garipliğimi hatırla. Hasan ile Hüseyin'e bağırma, dövme ve bil ki ya Ali babam Hazreti Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem Semadaki melekleri Ve ölüm meleği geldiler Şimdi kalk ve Hokkamı getir Hazreti Ali hokkayı getirir Hazreti Fatıma Hazreti Ali'ye Şöyle der Ya Ali beni gömeceğin zaman Bu hokkadaki kağıdı çıkar Ve açıp bakmadan kefenimin içine koy Ey Fatıma Bu kağıtta ne var Allah için söyle der Hazreti Fatıma şöyle anlatır Babam beni evlendirmek istediğinde ey Fatıma Hz. Ali'yi seninle 400 dirhem mehire evlendireceğim. Hz. Fatıma ben Ali'ye razıyım ve 400 dirhem mehire de gerek yok dedim babama. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam geldi ve babama şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü Allahu Teala diyor ki cennet ve içindekileri Fatıma'ya mehir kıldım.'' Ben de razı olmam deyince ne istersin dedi. Ben de ümmetinin hepsine şefaat etmen dedim. Çünkü kalbin her dem onlar için meşgul dedim. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam bir kağıt getirdi. O kağıdın içinde Fatma'nın mehri ümmeti Muhammed'e şefaattir yazıyordu. Ben de kıyamet günü o kağıdı alıp Allah Teala'nın ümmeti Muhammed'i şefaat ile kurtar diyeceğim.'' Kıyamet yerinde biri şöyle nida edecek Ey topluluk birazdan Hazreti Fatıma geçecek O sırat köprüsünden geçene kadar gözünüzü kapayın Nitekim o kendini yıkayıcılardan setrettiği için Allah da onu huzur-u mahşerdeki herkesin gözünden koruyacak göstermeyecek Ve o gün Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'i süsleyip mescide göndermişti çünkü Resulullah Aleyhissalatu vesselam onu 6 ay sonra da sen peşimden geleceksin diye haber vermişti. Ona hizmet eden ihtiyara kimsenin yanıma girmesine izin verme. Bugünümü namaz ve münacat ile geçireceğim deyip usul alıp kendini kefenleyip babasından geri kalan koku ile kokulanıp yüzünü kapatıp tecdidi iman yaptıktan sonra ölüm meleğine ruhunu teslim alması için emretmiştir. Kuşluk vakti Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin yanına gelir ve odasına girerler. Ve onu uyuyor zannederler. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'e kaldır annemizi namaz vakti geldi der. O da anneciğim kalk der. Hemen nida gelir. Ölmüşe nasıl nida edersin? Yüzünden örtüyü kaldırınca yüzünden nurlar ışıldadığını görür ve ruhunu teslim ettiğine emin olurlar. Hem onlar ağlar, hem ihtiyar ağlar, hem de komşular ağlar. Ağlama sesleri yükselince, Hz. Ali mescitten hızlıca çıkar gelir ve yastığının altında ufak bir kağıt bulur. Kağıtta Hasan ve Hüseyin'i sana emanet ediyorum yazılıdır. Tekrardan yıkar eşi Hazreti Fatıma'yı. Çünkü hem Hazreti Fatıma'nın vasiyeti böyledir. Hem de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona Ey Ali Fatıma senin cennette de eşin olacak. Onu sen yıka ve baki mezarlığına göm demiştir. Ezelden ebede kadar Allah Teala'nın salat ve selamı Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, Hazreti Ali'ye, Hazreti Fatıma'ya, Hasan ve Hüseyin Efendimiz'e ve bütün Ehli Beyt'in ve asal kiramın üzerine olsun. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. Amin. Ecmain.